Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte damla çikolatalı kurabiye yapacağız. E, malzemeleri söylüyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri, yumurta, iki su bardağı un, bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı nişat, nişat, nişasta. Demişim ben bunu. Bir çay bardağı damla çikolata. Vallahi çok lezzetlidir. Şöyle dökeyim. Tereyağı döküyorum. Tamam. Bir kaşık. Bunu dökeceğim. Hop. Sonra nişasta mı? Sonra karıştırayım mı? Hı. Ama fırına girince sert.
Evet, şimdi yumuşak bir hamur olacak.
Evet, şimdi, şimdi yumuşak bir hamur. Sonra e, onu böyle yuvarlak yapacağız. Sonra onun içine damla çikolata koyacağız. Sonra pişireceğiz. Dikkatli bir şekilde koyacağız. Damla çikolatayı tabii. Çünkü içinden düşer. Düşebiliyor yani. Hamur. E, kurabiyelerimizi yaptık. Tam on dört tane kurabiyemiz var. Şimdi fırına koyacağız. yüz seksen derecede duracak. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi pişene kadar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. E, yiyebilirsiniz ama benimki biraz büyük oldu tabii. Görüşürüz. Bay bay.